Ümit. Şimdi Kalço. Ladiç. Yusuf kullandı. Zeki vuramadı kafayı Mücahit. Burak, Hüseyin. Arka arkaya kafalar gidiyor karşılıklı. Ümit vurdu kafayı şimdi. Tekrar Burak. Çağrı'dan önce Muhammed Sefa. Uğur'la Burak çıkmıştı aynı anda. on beşinci dakikayı da tamamladık. sıfır sıfırlık eşitlik devam ediyor. Burdur Gazi Atatürk Stadı'nda. Şimdi Zeki kullandı serbest vuruşu Burak. Ufuk. Hüseyin Burak aldı Hüseyin'den topu. Hüseyin Burak. Burak. Yerde kalmıştı Fadıl. Hakem kalktı Alperen. Şimdi Alperen hızlı gitti Alperen. Geçemiyor. Şimdi kullanıldı. Ufuk. Burak. Şimdi kullanıldı. Ufuk. Burak. Döndü geriye. Kalesi çıktı, aldı topu. Burak. Çıkarıyor. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Makuspor. Geldi. Murat. Şimdi Burak. Dakikalar hızla ilerliyor. Şimdi gönder. Kalk dedi maçın hakemi Ufuk'a. Ufuk yerde kaldı. Şimdi gönderdik ceza sahasına doğru. Kafa geldi. Maçın hakemi orta alanı gösteriyor.